Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov, Çin'in Tianjin kentinde düzenlenen Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesine katıldı. Zirvede dünya liderleri ittifakın gelecek 10 yılına yön verecek planları ele aldı. Berdimuhamedov'un Çin'de yayımlanan makalesi ise Türkmenistan-Çin stratejik ortaklığının yeni boyutlarını ortaya koydu.
Asya, Avrupa ve Afrika'dan gelen liderler Çin'in Tianjin kentinde düzenlenen 2025 Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesine katılmak için bir araya geldi. Zirvede Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov da yer aldı. Türkmen lider zirvede yaptığı konuşmada, Türkmenistan ile Şanghay İşbirliği Örgütü ülkeleri arasındaki ekonomi, ulaştırma, enerji ve insani alanlardaki temel işbirliği alanlarını ayrıntılı olarak özetledi ve örgütün küresel istikrarı güçlendirme girişimlerine destek verdi. Türkmenistan'ın tarafsızlık politikasının Şanghay İşbirliği Örgütü üye ülkeleri tarafından da desteklendiğini belirten Berdimuhamedov, Aşkabat'ta düzenlenecek 30. yıl kutlamalarında bu ülkelerden üst düzey heyetleri görmekten memnuniyet duyacağını ifade etti. Ziyaret sırasında Türkmenistan-Çin ilişkileri yeni bir boyut kazandı. Berdimuhamedov'un önde gelen Çin gazetesi Renmin Ribao'da yayımlanan makalesi, ikili ilişkilerdeki yeni vizyonu ortaya koydu. Makalede, iki ülkenin tarihsel bağlarının Büyük İpek Yolu üzerinden şekillendiği, bu mirasın günümüzde bir kuşak, bir yol girişimiyle bütünleştiği vurgulandı. Berdimuhamedov, Türkmenistan-Çin doğal gaz boru hattının da iki ülke arasındaki işbirliğinin en önemli örneği olduğunu söyledi. Devlet Başkanı, insani bağlara da dikkat çekerek, Çin'de eğitim gören Türkmen gençlerin iki kültür arasında köprü kurduğunu ifade etti. Türkmenistan-Çin ilişkileri insani boyutta da gelişiyor. Geçtiğimiz günlerde Ogulcahan Atabayeva liderliğinde Gurbanguly Çocuklara Yardım Vakfı, Çin'e bir ziyaret gerçekleştirmiş, çocuklar yararına ortak projelerin hayata geçirilmesi amacıyla Sung Ching Link Vakfı ile mutabakat zaptı imzalanmıştı.